Faik abi sende çorap mı yok?
Ben giymem çorap. Yaz kış giymem.
Neden?
Hiç.
Yok.
Bir tek giymediğin çorap mı?
Adamın ateşi çok yüksek hayatım.
Ne?
Ateşi yüksek. Tabii ki. Ya buz gibi odada yatıyor biliyor musun? Buz gibi.
Tabii ben yaz kış benim odam kalorifer yanmayacak.
Klimanın altında yatılır mı bir insan? Klimanın altında yatıyor.
Hadi ya.
Aynen öyle.
Güzel bir soru geldi buradan. Ayrı mı yatıyorsun?
Ayrı mı yatıyorsunuz?
Hayır.
Tabii ondan dolayı tabii ki ayrı yatarım.
Soğuk oda.
Klimanın altında benim sesimden arabada açtırmam
Mantıklı bir
Mahvolur, ses
ben
soru
gider.
klimayı.
anlatmaz.
Ama senin sesin de...
Abicim sen eksi
Sesim gider. En büyük düşmanım çünkü.
Ses gider.
10 derece olsa o da buz gibi olacak, kaloriferin kapalı olacak, cam açık olacak.
Sağlıklı yaşamak öyle.
Hayır abi. Ben çok yoksul bir adamdım. Hep öyle yattım abi. Ben evde nerede yemek yerim biliyor musun abi? Neyin üzerinde hala yemek yerim? Neyin üzerinde yerim Safiye?
Ay çok sanki önemliydi.
Ne üzerinde yerim?
Gazete kağıdında.
Gazetenin üzerine.
Evet abi, hala.
Evet.
Karnım doyuyor.
Hala güzel bir örtülerimi seremedim de ona yanarım. <laughs> Misafirim gelir.
Ay vardır o tığ işleri, mığ işleri falan
Boş ver.
Aynen neler neler
filan.
Ben severim abi.
var.
Çamaşır yıkanmıyor evde, boş ver.
Yani ruhu çok başkadır onun.
Bir tek çorap mı giymiyorsun? İç çamaşırı falan var mı?
Hiçbir şey.
Ha?
Her eve lazımsınız ya vallahi gerçekten.
Ya onun
Evet gerçekten.
Her eve lazım.
yüzünden biz odalara ayırdık yavrum.
Masraf olmasın diye hayatım.
Ha.
Anladın mı? Klima altında yatıyor. Ben mahvolurum. Adamcağız şey geziyor. Evde çıplak geziyor. <laughs> Ben ayırdım odayı. Ben ne yapayım ya? Ne yapayım?
Allah evleri ayırtmasın
Ay çok zor.
Nasıl evde çıplak ya?
ya.
Evde burada çalışan var yani.
Diyor, hiçbir şey diyorsun.
Nasıl geziyorsun?
Ay geziyor dediysen mi gece yatarken diyorum.
Terbiyen müsaade etmedi.
Oya ne diyorlar ayol?
Değiştiriyorum. Terbiyen müsaade etmedi.
Gece yatar, onu hiç kesebilirsin ya.